Sevgili seyirciler, Hafize Hanım da burada, ee, Arzu da burada.
Esra Hanım
Hoş geldiniz. Tekrar sizi görmek çok güzel.
Hoş bulduk Esra abla.
e, mesaj attı bana
Kim mesaj attı?
Hasan Yıldız. Diyor ki hani eşyaları alın biz topladık.
Ha, Allah razı olsun.
Yani öyle diyor.
Hemen organize edelim.
Yani öyle diyor.
Onun haricinde peki bir arama sorma gibi bir şey var mı?
Yok hayır.
Yok.
Yok.
Peki. Benim bu gibi durumlarda en çok korktuğum şey, hani bu e, iki gün iyi olur sonra anne tekrar ya da karşı taraf tekrar böyle kaçar gider, en büyük korkum oydu ama Hafize Hanım kararı net ve kesin.
Evet.
E, buradan ailenizin evine gittiniz. Gittiniz mi?
Hayır. Oteldeyiz.
Oteldesiniz. Annenizle görüştünüz mü?
Yok.
Oradan bir tepki varmış, onu biliyorum ben.
Ya onlar istemiyorlar. Annem zaten beşinci insan olduğu için işte sildik gibisinden konuştular.
Hı hı.
Öyle ortada kalmış gibi oldu yani annem.
Ee, anneannenle deden anneni istemiyorlar.
Evet.
Bunu sana kim söyledi?
Ee, anneannemlerle konuştuğumda söylüyorlardı. Hani tekrar eve giremez.
Hı hı.
O şekilde.
Yani
Bu sizin ağrınıza gitti mi? Üzüldünüz mü yani?
üzülmedim. Üzülmedim. Çünkü sürekli kullandıkları kelime olduğu için alışkınım. Ama ben destek istiyorum yani Esenyurt civarından bir ev sizin sayenizde, hani sizin desteğinizle olursa.
Tek başına yaşamak istiyorsun.
Çocuklarımla.
Çocuklarınla beraber. on yedi yaşında bir oğlun da var.
Evet. Evet, evet.
Ha, ben oğlumla kendi hayatımı kendim e, kurayım, bir başlangıç yapayım istiyorsun.
Evet. Bir de Esra Hanım e, fazla olacak ama sizin desteğinizle yine bir iş imkanı olursa, çünkü ev tutulmuş olsa da iş olmadığı zaman kira veremezsin, edemezsin. Yani onun da desteğini istiyorum sizden yani.
Bir iş arıyorsun.
Evet, evet.
Ondan sonra Esenyurt'ta da yani o bölgede de kendine kuracağın bir düzen istiyorsun ki oğlunla yaşayabilesin.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Ya bunu yaparız ama benim tek kaygım biliyorsun. Hafize abla üç gün sonra o evi bırakıp gider mi?
Hayır.
Gitmez değil mi?
Hayır.
Bu saatten sonra yapmaz inşallah.
Yok.
Yok yani inşallah onun sözünü veriyor. Buradan yani Hafize Hanım e, tekrar tek başına çocuklarıyla hayatını kuracak.
Evet.
Bundan sonra yaşamına hiç kimseyi almayacak. E, ve orada da çalışacak. Ben bu arada Esenyurt bölgesinde de bu çağrıda da bulunayım. E, siz çalışkan bir kadınsınız.
Evet. Evet, evet.
Yani yıllarca ekmeğini taştan çıkartmış bir kadın. O bölgede de güzel bir iş bulursak bir de düzen,
Yani parmaklarım sorun edilmesin istemiyorum yani.
Ya Esra abla zaten e, izleyicilerimiz Allah razı olsun bana çok yardımda bulundular. E, benim kişisel olarak ihtiyacım yok. Ben zaten kendim karşılayabilirim. Annem için o yardımları da ben eklerim. Hani sizin desteğinizle hep beraber hallederiz.
yeni bir hayat kurmak istiyorsun annene.
Evet, onları da vermek istiyorum.
Senin isteğin bu.
Evet.
Değil mi? Çocuklardan biri. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim. Hani biz çoluklu çocuklu kalabalık e, bir program yaptığımız için yani her an bebek sesi duyabilirsiniz, çocuk sesi duyabilirsiniz, ağlama duyabilirsiniz. Benim için normal, bir anda ekranda geldiğinde şey yapılmasın, aa, nereden geliyor ses denmesin. Çünkü bir konuğum geliyor. Mesela Arzu'yu düşünün. Arzu buraya geliyor annesini aramak için ama evliyse çoluğu, çocuğu, kocasıyla geliyor. Varsa kayınvalidesiyle geliyor. Herkese kapımız açık bu anlamda. Senin, şimdi tekrar baştan toparlamak istiyorum. Annenle ilgili isteğin ve arzun nedir?
Esra abla, ben size çok teşekkür ederim. Annemi kurtardınız, buraya getirdiniz. Ama ben hani bir yere koyamadım onu. Okula geri dönecektim, dönemedim. Ee, insanların yardımıyla ve sizin desteğinizle hani hep beraber bir düzen kuralım istiyorum.
Çalışmaya başlasın.
Evet.
Kendi hayatında kapısını kendi açabileceği, ona zarar verecek birinin olmadığı bir yerde oğluyla yaşasın.
Evet. Evet.
Evet, birine muhtaç kalsın istemiyorum. Hani siz de destek olursanız annem zaten halleder gerisini.
İşe girebilmem çok önemli benim. Yani kendi ayaklarımın üzerinde durabilmem için işe girmem çok önemli.
Yani A- Arzu evlat olarak
Şu cümlem bile o kadar güzel ki ben yani siz bana bir başlangıç yapın, bana bir adım attırın, ben ondan sonra çalışır zaten hayatı sırtlar, göğüsler, e, yine elimden geleni yaparım diyorsun.
Evet. Evet, evet. Evet. Şimdiye kadar hep öyle oldum Esra Hanım. Ta ki parmaklarım gidene kadar.
ama Arzu'nun fedakarlığı daha büyük. Ben bana Esra abla sayesinde gelen eğitim desteklerini
Yani.
Her şeyi.
ben çalışırım diyorsun. Onlar annemi yeni yaşama için kullanılsın.
Evet, benim zaten devlet bursum da var. Hani onunla ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Kendim de işe gitmiştim, birikim yapmıştım. Hani sizin sağladığınız yardımları da annem için kullanalım istiyorum.
Kullanalım. Bu arada Esra Erol'da seyircilerinden gelen e, destekler varsa Hafize ablanın yeni hayatı için. E, Hafize ablanın yeni hayatı Arzu'nun e, nefes alması demek. Şu açıdan gözü arkada kalmadan, kafasında bir soru işareti olmadan e, okulunu okuması, derslerini çalışması demek. E, şimdi finalleri var, dokuz dersten e, sınavı var ve bu çocuk gidecek dokuz dersten toplamda herhalde on dört ünitem var, değil mi?
Evet. Evet.
on dört ünite çarpı dokuzla derslerini çalışacak, sınavlarına girecek, başarılı olacak. Kolay da bir bölüm okumuyor. Ee, ben ve Esra Erol'da seyircisi annen için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bizim Hafize abladan tek istediğimiz sosyal medyayı, ben ona güveniyorum da sosyal medyayı kısıtladığında, kendi hayatına baktığında, sadece kendin ve çocukların için yaşadığında güzel bir hayatın olacak.
Esra abla bir de geçen gün adım geçti Fatih abi konusunda. Ee, Sev evet Sevda abla da hani konuştum onunla dün söyleyeceklerimi yanlış anlamasın diye.
Ha, Sevdan söylemiştim.
Ee, sözsel olarak ve bedensel olarak hiçbir şekilde beni rahatsız etmedi. Ee, gündüz hani bizim derdimizi biliyor. Ben onunla konuştum, o anlattı, ben dinledim. Bir abi kardeş olarak yaklaştı bana. Zaten kendisi otuz dokuz yaşında bir insan. Hani yanlış bir davranışta bulunmadı bana karşı. O şekilde.
Ya neyin açıklamasını yapıyor? Yani şimdi bazı insanlar fikri neyse zikri de odur ya.
Hı hı.
Hep kendi hayatından yola çıkarak bazı şeylerin değerlendirmesini yaparlar. Şimdi senin düşünce yapın nasılsa karşı tarafın da düşünce yapısının öyle olduğunu sanırsın. Ee, ama kolay kolay bir biri de sana saygısızca yaklaşamaz zaten. Sende öyle sağlam bir duruş var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen izin vermediğin sürece böyle bir şey yapamaz. Seni artık okula doğurlamak istiyorum. Annem bana emanet.
Tamam.
Bizimle burada kalabilir. O evi açtığımız, o düzeni kurduğumuz süre içerisinde sana inşallah buradan sen canlı yayında izlersin. FaceTime'la bağlanırız.
Hı hı, tamam.
Tamam, sen okulunu oku.
Teşekkür ederim Esra abla.
Üniversiteni bitir. Senden tek isteğim bu.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Gel Hafize abla, sen bizimlesin zaten. Tamam mı? Gel.